Konuşuyorsun. Konunuza gireyim madem İlayda geliyor.
Ay.
Az sonra Görkem'e söz vereceğim. Evet, sabah sabah çok gergin başladınız.
Evet. Evet ya, dün gece çok düşündüm.
Gece düşündü, ayrı ayrı konuşmadınız.
Yok, yine konuşmadık.
Hmm.
Yine canlı yayın açtı.
Hmm.
Bu düzelmeyecek. Ben de düzelmeyeceğim. Olmuyor zaten böyle sürekli tartışıyoruz. Çünkü, çünkü bu evde hiç mutlu olduğumuz an görmüyorum ben sürekli.
Değil mi öyle ya?
Ya görüyoruz da daha çok kaoslarımız var. Ben artık çok yoruldum. Kendisine e, kendisiyle de hiç konuşmak istemiyorum. O yüzden direkt günaydınlaşmada bitirmek istedim. Yani göz teması bile bulunmak istemiyorum kendisiyle.
İyi Öykü Hanım. Bunu ara sıra geliyor, durduramıyorum.
Evet bugün
Kusura bakmayın, şöyle bir açıklama yapmak istiyorum.
tabii.
Biraz zaten sen de biraz biliyorsun, dışarıda şu an biraz ailevi sorunlarım var ama çok büyük bir şey değil. Sadece duygusal dönem olur ya. Ondayım, o yüzden fazla takıntılı ve kırılgan davranıyorum.
Hı hı.
Bu sabah da zaten çok yükseldim vesaire, takıldım konulara. Öyle ama toparlarım bugünden sonra. Biraz duygularıma hakim olamıyorum.
Vallahi en diple en tepe şu an ikisi bir arada yaşıyorsun.
Zirveyi yaşıyorum.
Bugün en, değişik bir günün.
Çok ondan mı Öykü Hanım anlamıyorum.
Tam bugün dolunay biliyorsun. Bugün dolunay.
Mutluyum. E, girdim eve, dans ettim falan. Biraz ablamla ilgili problemlerim var. Geldim.
Yani giden gidiyor, gelen de hoş geliyor. Öyle bir gün bugün.
Evet.
Ee, senin Kaan'la yaptığın bir konuşma var.
Hı hı.
Kırmızı Oda'dan sonra nasıl geçti, öğrenmek istedin, merak ettin. Bizim bir muallak durumumuz var dedin.
Şöyle, biz bunu İlayda ile de konuştuk. Çünkü yani ben gerçekten İlayda'ya değer veriyorum. Bunu kendisine de söylüyorum. Ki bu durumda üzülmesini de dayanamıyorum. Yani İlayda'nın üzülmesini de gerçekten istemiyorum. Ee, geçen hani benim farklı bir e, kırmızı oda olsun ve farklı başkasıyla konuşmamdan olsun İlayda rahatsız olduğunu söylemişti. Ben de anlayışla karşılayıp bugün aynısını yaşadım. Ee, gerçekten çünkü merak ettim. Hani ben İlayda'yı çünkü ekranda da görmedim. Gerçi zaten bir şeyler net değildi. Yani zaten İlayda herhangi bir yola girecek olsak o odaya girecek bir kız değil. Onu da tanıyorum az çok.
Yok, hep arkadaşça olduğunu söyledin zaten.
Evet, yani ikimiz de onu söyledik. Sadece benim aklımda gerçekten çok soru işaretleri var genel olarak. Hata yapmak istemediğim için. Yoksa gerçekten İlayda'yı hem fiziksel olarak hem de görünüş olsun, düşünüş olsun beğeniyorum. Ama sadece işte kafamda oturtamadığım bazı şeyler vardı. Ee, onun için hani kardeşimize, Kaan kardeşimize o yüzden sordum.
Kaan.
E tabii burada bir şey yapamam. Yani İlayda tanımak isterse tabii ki de tanıyabilir. Ama sadece işte e, bir şeyleri daha netleştirmem lazım. Çünkü gerçekten İlayda'ya değer verdiğimi fark ettim ve birazcık da...
İlayda'cığım senin bu Görkem'i tan- tan- tanıma aşamasında bir saniye.
Gerçekten mi gördün?
Bence güzel bir şey duyuyorsun şu anda.
Bence yeni odaya geldikten sonra olsun.
Öykü Hanım, ben gerçekten çok...
Ama çok mu yoruldun o arada?
Hava mı alsak acaba kendimize?
Bir müsaade eder misin?
Bu belirsizlik çok mu yordu seni o arada?
Öykü Hanım artık benim özgüvenim kalmadı.
Hayır. Öyle bir şey yok.
Niye kalmadı, saçmalama ya.
Evet, bu sabah bir tartışma oldu.
Ya bir şey söyleyeceğim.
Ondan dolayı İlayda bu hale geldi.
Ya şu anda özgüvenin tavan yapması gereken andayız İlayda. Baby.
İlayda kalbini
Bak bakayım bana.
Ya ben bu kadar kötü bir...
Bak mikrofonum da... İlayda. İlayda.
Beni çıkartır mısın?
Hayır ama bir şey söyle. Hayır bak kendini en iyi hissetmen gereken.
Ben
Sabah tartıştın diye mi böyle oldu?
artık kırılmaya mücadele etmekten yoruldum.
Ha? Ama bak mücadele edeceğin bir şey yok. İnsanlar sana beğenilerini dile getiriyorlar.
Öykü Hanım normal bir hayatım yok. Gerçekten mücadele dolu bir hayat yaşıyorum ve artık yoruldum.
Hepimizin öyle hayatım.
Burada da mücadele etmekten yoruldum.
Hepimizin. Sen güçlü bir kadınsın.
Ne olur beni çıkartın lütfen.
Hadi git hava al da gel. Hadi git hava al da gel.
Gizem gelebilir mi?
Hadi hava al da gel.
Gizem gelebilir mi?
Hadi Gizem sen de git.
Gitmeme izin vermez ki. İzin vermez.
Ee, ipin ucu kaçınca kaçıyor tabii. Yapacak bir şey yok.
Öykü Hanım, ben gidemem mi?
Efendim?
Ben yani dışarıda da konuştuğumuz için biliyorum az çok ne olduğunu. Yani en azından izin verirseniz ben bir gidip bakabilir miyim?
Tabii ki gidebilirsin gitmek istiyorsan. Tabii ki gidebilirsin.
İlayda dolmuş bayağı Öykü Hanım.
Sonradan seninle tartışmış.
Yani konu sen olmana rağmen uyardım ben.
Evet.
Bana diyor ki kırmızı odaya kimi çağıracaksın diyor. Görkem'i diyor. Böyle bir tuhaf tuhaf bakıyor. Ondan sonra işte dışarıda bana diyor ki işte çok güzel oldu saçların şöyle böyle. Bugün konu olunca bizim seninle dün takipleştiğimizi onun fanları ona atmış, tamam mı?
Ve şey demiş, bak şimdi Gözde'ye de yöneldi. İşte Görkem hani.
Ha, bana diyor ki Gözde'ye yönel.
Niye bana söylemedi? Niye bana söylemediniz?
Şimdi diyor bunu. Şimdi dediğim bölümün başında dedi ki sana dönmüyorlar dedi. Sana dönmüyor, seni istemiyor dedi. Saçını da boyatsa seni istemeyecek dedi.
Duydum bunlar. Çok iğrenç şeyler. Duydum zaten.
Sonra dedi ki zaten Gözde geldiğinden beri Gözde ile ilgileniyor. Seninle ilgilenmiyor falan dedi. Bu olabilir bu arada. Bu kötü bir şey değil ama kalkıp beni dış görünüşümden vuramaz.
Onu gördüm zaten. Çok iğrenç bir durum. Yani o yüzden de gelmek istedim.
Ben de dedim ki sen bunu Görkem'den dolayı yapıyorsun dedim.
Aynen.
Ben Görkem'le şu an konuşuyorum diye bunu yapıyorsun. Hayır ondan yapmıyorum diyor.
Ya yine de senin dış görünüşüne laf filan yani.
Ya bu onun ağzına laf olmuş.
Hayırdır yani. Ya evet.
Ben de onun kavgasını yaptım. Dedim ki sen bunu daha önce de yaptın. Bana yaptın. O da diyor ki sen niye ortaya atlıyorsun? Diyorum ki önceden de yaptın. Çünkü artık şu kelimenden vazgeç. Çünkü üzüyorsun, kırıyorsun. Ben umursamadım. Benim karakterim bu. Aynur'un lafını mı takacağım?
Ya İlayda hem de dışarıda da sıkıntısı olduğu için
Yani kendisine baksın derim. Ama İlayda artık evet sorun yaşadığı için ve artık ciddi bir ilişki istiyor. Çok yoruldu. Netlik istiyor. Yani aslında sen burada çok güzel bir şey söyledin. Hani netim artık gibi tarzında ama evet.
Ya hayır bu burada gerçekten Görkem'lik hiçbir şey yok. Sonuçta o da bir ilişkisi yeni bitti. O da bir adım atmak için temkinli davranmak istiyor olabilir.
Evet, mesela orada seni de söyledim. Dedim ki aynen hani Görkem de artık temkinli davranmak istiyor.
Ama şimdi kalkıp ben de manipüle olabiliyorum. Ben de kalktım kızlara sordum. Dedim ki size öyle mi geldi? Sizce benimle ilgilenmiyor. Gözde'yle mi ilgileniyor? Hani ben de böyle düşünüyorum artık. Onlar da yani hayır ilk Şey diyen oldu, hani belki ikiniz de değilsinizdir, hani belki bir başkası olabilir falan.
Ben Hı. Evet. Ama ben İlayda'ya en başından beri dedim ki Aynur'la Aynur'un yorumlarına takılma dedim.
Ama kalkıp Aynur'un bu yorumu yapması.
Yani ben bana doğru bir...
Yani bu her zaman olacak. Ama ben İlayda'nın bu kadar etkilenebileceğini tahmin edemedim. Ki burada biraz da suçlu benim yani hem Gözde ile konuştum hem İlayda ile konuştum ama İlayda'ya da gerçekten değer verdiğim için hani üzülmesini istemedim.
Biliyorum, ben de sana değer veriyorum. Bir de yani senin eski ilişkindeki insanın beni dış görünüşümden vurması, yorum yapabilirsin.
Yani. <laughs>
Mesela Gizem'e derim ki Gizem saçın kısa daha güzel, uzun daha güzel. Sen saçını bile boyatsan seni istemiyorlar.
Ya,
Bu benim gururumu kırdı.
Evet, sen hani elinden ne gelirse gelsin.
Sana dönmüyorlar. Diyorum ki biz mesajlaşıyoruz. Hani çocuk beni beğendiğini de söylüyor.
ya sen kimseye kimseye açıklama yapma yani. Burada herkes bir şeyler diyecek, anladın mı?
Umursamaması gerekiyor birazcık.
Aynen, umursama.
Ya senin güzelliğin Allah aşkına.
Yani yok. Tamam, ben her zaman yanındayım. Ne olursa olsun, tamam mı? Üzülme. Tamam mı?
Tamam, düşeceğim.
Ya. Evet.
Diğer mevzunda da bir şey olursa bana söyle. Tamam mı? Böyle seni görmek istemiyorum içeride ağlarken, tamam mı? Sen her zaman güçlüsün.
Hadi. Hadi gel bakalım.
Git gel.
Görkem'in tanıma aşamasında verdiği mücadeleyi hepiniz izlediniz herhalde. Arkadaşça, arkadaşça, arkadaşça diye sürekli söylemek zorunda kaldı. Yani o mesafeyi geçmek istiyor ama geçmemek için de mücadele ediyor. Ee, bir rekabet de var. Şimdi o rekabetin içinde de ben buradayım da demek istemiyor. Can, sen bir şey söyleyecektin.
Ben dün Görkem'le arabanın yanında konuştum.
Hmm.
Bana dediği şey şu, ben aslında içimde hissel olarak hazırım. Ama İlayda'dan net bir şey görmek istiyorum. Hani ben ona yükseğim, onu istiyorum, onunla tanışmak istiyorum.
Hmm.
Bunu İlayda'nın duymasını çok istiyordum ama dışarı çıktı şu an. Ee, ondan bir adım bekliyorum. Ya onun üzülmesini, kırılmasını görmeye dayanamıyorum. Bugün de zaten bana anlattı geldiğim gibi.
Görkem mi söyledi bunu?
Evet, Görkem söyledi.
Hmm.
Hasan abiden izin almaya çalışmış, Hasan abi hani
Evet, hep bunu...
Evet, bugün.
geçmeye çalışmış. Çok fazla çabalamış. Bana da bunları söyledi. Dedi ki İlayda netleştiği gibi hani ondan net bir adım gördüğüm gibi ben aslında ilerleyeceğim demek istiyor ama sürekli arkadaş muhabbeti yaptıkları için bir noktaya varamadıklarını düşünüyorum ben. Görkem hazır yani.
E, Görkem biraz geride durdu.
Aynen onu söyleyeceğim.
Çünkü değil mi Murat, sen söyle.
Kesinlikle Öykü Hanım. Yani e, çok güzel söylemiş bunu ama bence İlayda zaten Görkem'den net bir şekilde hani bir şey bir, bir adım bekliyordu. Olması gereken de zaten hani bizim adım atmamızı bekliyor.
Aslında ikisi de birbirinden adım, adım bekliyor.
Hani onları duymak istiyordu bence zaten İlayda. Duyamadığı için hani kendi biraz değersizmiş gibi çok arada kaldı. Öyle bir duygusal anlamda patlama yaşadı gibi yani. Bu söylediğin şey keşke İlayda falan duysaydı ama.
İşte ben duymasını çok istedim ama.
Şimdi duyacaktır herhalde diye düşünüyorum.
İnşallah duyar yani.
Hani Görkem böyle bir şey bekliyordu ama İlayda bence daha çok bekliyordu yani Görkem'den.
Bu kadar üzülmeden olsaydı keşke.
Hani arada kaldı kısacağız.
Bir kırmızı oda istedin sen.
Öykü Hanım hiç girmesek oraya.
Vermediler değil mi? O sırada Kaan geldi çünkü.
Öykü Hanım.
O kadar iyi olacaktı ki.
Değil mi?
Öykü Hanım hiç açmayalım o konuyu.
Aa, pardon.
Var.
Tamam. İhtimal diyorsun.
Evet.
İhtimaldir. Tamam.
Belki onun
İyi misin?
Evet evet iyi.
Unutma yok.
Ha.
Ay onun gözlerinin alerjisi de var.
Siz de.
Kıpkırmızı oluyor.
Kıpkırmızı oldum.
Toparladın mı biraz?
Toparladım evet.
Peki. Konuşmamız gereken şeyler var. Hızlıca konuşalım. Ee, hallettiniz mi?
Evet, daha iyi.
Evet.
Daha iyi konuştular da.
Hı.
Görkem de sanırım iyi geldi dışarıda.
Hı.
Güzel konuştu.
Destek oldular Öykü Hanım.
Evet.
Teşekkür ederim ikisine de çok.
Peki e, aslında biraz yoruldun sen. Görkem'den bir netlik beklerken yoruldun herhalde.
Biraz bu evde hep mücadele eden taraf oldum ya Öykü Hanım.
Evet.
O beni biraz yordu.
Sonra Aynur'un da sözü geldi, şak diye tokadı indirdi gibi oldu değil mi? O son damla oldu.
Evet, son damla oldu gerçekten. Şöyle Öykü Hanım, e, ben şey demiyorum, ben çok doğru konuşan, işte kavga etmeyen, ben kimseye bulaşmayan biriyim demiyorum. Tabii ki benim de burada iyi kötü insanları eleştirdiğim noktalar oluyor. İşte Rümeysa'yı, Aynur'u bugünkü. Ama Öykü Hanım şöyle, geçenlerde Yeliz'le hatta burada şakalaşırken hatırlıyor musun? Böyle saçla ilgili bir konu olmuştu ve rica etmiştim.
Evet.
Hani Öykü Hanım olabilir, özgüvenimizin düştüğü anlar olabilir.
Tabii.
Ee, benim de bu dönem biraz e, dış görünüşümle alakalı problemlerim var. Takıntılı biriyim biraz. İşte sen saçını da boyatsan seni istemeyecek tarzında bir şey söyledi ve e, şöyle, bence Aynur çok güzel, buradaki herkes çok güzel. Ama ben bir kadın olarak bunu duyunca kendimi çirkin hissettim.
Zaten sıkıntılı olduğum bir şey.
Takıntılı olduğum bir şey. Sonra Aynur özür diledi bu konuyla alakalı ama E, yani öyle Öykü Hanım.
Evet, hallettiğinizi de biliyorum.
Hani acaba istenmiyor muyum da bu yüzden mi bu mücadelem boş, boş oluyor falan gibi düşünceler oldu kafamda.
Çok normal kendini sorgulaman ama sen böyle inandığın için öyle görüyorsun. Dışarıdan hiç böyle bir şey yok. Dışarıdan baktığımızda yeni bir aday gelmiş, seni kırmızı odaya çağırıyor. Görkem e, kafası büyük olasılıkla netleşiyor ve seninle ilgili belki de olumlu bir şeyler duyacaksın.
Evet.
E, ve üzüldüğün için de çok üzüldü ayrıca. Görkem bir şey söyleyeceksin herhalde.
Ki ben zaten hani o netlik meselesi olsun, yani arkadaşlarım bu kadar şey olması olsun. Çünkü ben gerçekten İlayda'yı üzmek istemedim için bu kadar süre.
Hı hı.
Yani ona da karşı bir şey söyleyemedim. Çünkü ne olursa olsun hep ileriyi düşünüyorum ben. Yani bir yola gireceksen burada ciddi bir ilişki istiyorum.
Evet.
Yani bir ilişki yaşarız. Örnek veriyorum bir haftada biter, İlayda'yla kötü olmak istemiyorum.
Hı.
Ama şimdi daha çok değerini anlıyorum. Hem de dışarıda olsun, içeride olsun gerçekten değer verdiğimi de, kıskandığımı da özellikle hissediyorum.
Ya ne güzel.
Yani sadece işte birazcık daha emin olmam lazımdı. Böyle kafamda da oturtmam gereken şeyler vardı. Bunu Can'a olsun, Murat'a da olsun hep söyledim zaten. Yani onu böyle görmek hiç istemiyorum gerçekten. İlayda zaten hep benim beğendiğim bir kadındı tip olarak falan. Asla böyle bir şey yok.
Daha programdan önce de yani.
<laughs> Evet, hatta program önce de beğendiğim biriydi.
Evet, bu arada öyle bir anıları da
Sana bir göz
Batum'da falan yani.
var.
koymuştum dedin böyle bir.
Başka bir ülkede bile yani.
Yazmış bir kenara.
İlayda bur- buradayken de söyleyeyim mi Öykü Hanım aynı şeyleri?
Söyle tabii.
Hadi.
Dün arabanın oradayken benimle konuştu seninle alakalı. Dedi ki, yani ben dedim neden geri tutuyorsun, niye böyle ikilemdesiniz falan gibisinden. Ben ona aslında hissiyat olarak çok yükseğim, ilerideyim ama korktuğum için ileriye dönük az önce söylediği gibi korkularım olduğu için tutuyorum kendimi dedi. Sadece İlayda'dan bir netlik bekliyorum. Ya aslında hazır kıta bekliyorum gibisinden bir cümle kurdu. Benim yorumladığım, gördüğüm oydu ondan. Bir adım, adım ekliyorum sadece, bu kadar dedi.
Bir de şöyle bir şey oldu Öykü Hanım. Biz bugün konuşurken Aynur dedi ki sana dönmüyorlar.
Ee, senin, senin ruh halinin de bu kadar kırılgan olabileceğini tahmin etmeden bir tartışma içerisindeydiniz.
İstemiyorlar.
Çünkü saçma sapan bir yanlış anlamadan çıkan bir şey. Ee, Rümeysa ile tartışırken ona destek olmak adına girdi, değil mi Aynur?
Yani onların aslında Gizem'le olan bir konuşmasıydı. O ona girdi.
İlayda atladı.
Bak ben dedim ki niye atlıyorsun? Sonra o bana sen niye atlıyorsun? Böyle saçma sapan bir şeyin içinde buldum kendimi. O da bana kötü bir şey söyledi. Ben de ona kötü bir şey söyledim. O daha hassas bir döneminde olduğu için üzüldü.
Bir şey demeyelim. Bence onları konuşalım burada. Çünkü e, karşılıklı sinirli ve öfkeli olduğunuz anda söylediğiniz şeyler bizi burada ilgilendiren şeyler.
Hı hı.
Çünkü yani bir gün Görkem'lesin, ondan sonra oradan ayrılıp Berke'ye gidiyorsun, Berke'den dönüyorsun Görkem'e gerekiyor gibi bir şey söyledi.
Evet, e, ne daha kötü bir tabirle söyledi hatta.
Söyleyeyim.
Ondan ona atlıyorsun.
Dedi ki Öykü Hanım sen
Ondan ona,
Birini bırakıp birine gidiyorsun gibi bir şey mi?
Ondan ona atlıyorsun dedi.
ondan ona atlıyorsun dedi.
potaya girmekten korkuyorsun, bir ilişkin yok ya, konu arıyorsun dedi. Ben de en azından ilişkim yok. Senin gibi bir gün Görkem'le bir gün Berke'yle olmuyorum dedim.
Hmm.
Mesela Berke şöyle bir şey söyledi. Dedi ki sen de bunu yaptın, Murat'tan Mert'e gittin. Ben de dedim ki işte öyle deseydi niye beni bel altı vuruyor, senin saçını da boyatsalar
Sen dedin ama
Hayır ama
seni
bunu.
ben de ondan ona atlıyorsun dersen bu da bel altı olmuş oluyor.
istemiyorlar diyor dedim.
Ayrıyeten de benim arkada gitmek istediğimi bilen kişilerden birisin ya, onu burada söylersen ben de onu yanlış anlarım.
Ama sen potadan korkuyorsun dersen bana, ben de sana derim ki
Tamam ben korkmuyorum ya hani, o yüzden bana bunu söylemen çok yanlış.
ama ben de korksam, e ben de korksam hani hani
Ondan ona atlıyorsun diyemezsin. Ama sen kendine kendin diyorsun potaların kraliçesiyim diye.
e evet beş kere girdim potaya çıktım diyorum.
Sen bunu sen söylüyorsun. Ben orada sana hakaret etmiş olmuyorum ki.
Şimdi sen e, Berke ile ilişkin bittikten sonra ertesi gün Görkem geldiğinde Görkem'le bir tanışma yoluna girdiğin için, birbirinizi tanımaya yönelik bir yola girdiğiniz için, sonra Görkem'le bittiğinde tekrar Berke'ye döndüğün için, bu da bu evde olduğu için.
Tanışma yoluna girmedim. Evet. Tekrar dönmüş olmadım bu arada. Arkadaş olarak konuşmaya başladık.
Ama şipim var dedin mesela Kaan'a bugün.
Sen bunların hepsini gördün ya hani. Şipim var dedim. Kaç kaç hafta oldu onun üstüne?
Yani ama Görkem'le bittikten hemen kısa bir süre sonra.
Tam bir gün olmuş olmuyor. Ben ondan ona atlamıyorum. Bak e, olayları güzel takip et. Ben kimseye atlamıyorum.
Peki ben Kırmızı Oda'ya giderken,
Hayır orada bak bir şey söyleyeceğim. Zaten kritik cümle orada geldi Aynur.
Hı hı.
Dedin ki onlar bana geliyor, sen gidiyorsun, kimse seni istemiyor dedin.
E, benim yaptığım bir şey yok.
evet sen gidiyorsun kimse seni
Ya ben
Bak
istemiyor, onlar
söylediğim şeyi savunmuyorum
burada bu kadar
bana geliyor dedi.
zaten ama ben, ben ama kendisi çağırmıştı.
gözyaşına sebep olan da bu aslında.
Yani isim vermek istemiyorum.
E Görkem de beni çağırdı.
Ben çağırmış olmuyorum ya hani, o yüzden onlar bana geliyor oluyor mantıken.
E sen de Berke'yi çağırdın, izin aldın
Böyle söyleyince,
Ya hayır ama
robottan.
bak bunu böyle söyleyince böyle oluyor
ilk
Tamam Görkem de beni çağırdı önce.
demeye getiriyorum.
Ya da ben onu çağırdım diyelim.
Hayır, ilk Beyza ile sen çağırdın diye hatırlıyorum ben.
Ertesi gün o da beni çağırdı.
Tamam sen, tamam ama ilk sen çağırdın.
Tamam, ertesi gün de Görkem beni çağırdı.
İlk Berke beni çağırdığı için bu cümleyi kurabiliyorum.
Ama bunun ne önemi var ki? Sen bana diyorsun ya seni istemiyorlar.
Tamam ama sen öyle söyleyince bir önemi olmuş oluyor işte.
Peki bir şey söyleyeceğim. Ben Kırmızı Oda'ya giderken...
Senin söylediğin şeye karşılık bu olmuş oluyor.
Ya ben bunun Görkem...
Gizem dur.
Ben bunun Görkem'den dolayı olduğunu düşünüyorum. Çünkü ben Kırmızı Oda'ya gittiğimde bana soruyorsun kimi çağıracaksın? Orada karar vereceğim diyorum. Hmm, tabii diyorsun. Hani Görkem'i çağıracaksın biliyorum'a getiriyorsun. Senin bunu bak problem et, et, ettiğini düşünebilirim. Çünkü bana soruyorsun ya hani kimi çağıracaksın? Çünkü Görkem'le konuştuğumu biliyorsun. Bundan rahatsız da olmuş olabilirsin. Bak çünkü eskiden tanışma yolunda olduğun biri olabilir.
Tamam.
Bu normal.
Ben, tamam okey. Ben konuşabilir miyim artık?
Sadece bunu bana söyleyebilirsin. Hani Görkem'le sen konuşuyorsun diye seninle samimiyet kurmak istemiyorum diyebilirsin.
Peki, evet aynı.
Ee, ben kendisi Kırmızı Oda'ya gittiğinde bile asla hani rahatsızlık duyuyor olduğum bir konu yok ortada ve bir şey demedim. İsteyen istediğiyle görüşebilir bu evde. Zaten önemseseydim yanımda olurdu. Mantıken bu böyle ilerliyor. Benim zaten e, eğer ben onun kırmızı odasını bassaydım, ilişkisini baltalamaya çalışsaydım bana bunu diye, diyebilirdi. Ama ben bunların hiçbirini yapmadım İlayda'ya. Ben de şöyle düşündüm. Hani bu fanlar işte mesaj atıyorlar. Onunla takiplemiş, bu onunla. Ya gerekli gereksiz bilgiler geliyor bize. Ben de bu sabahki onun yükselmesini onların ikisi takipleş. Bana hani atıyorlar bunu. Dedim ki onlar takipleştikten sonra mı bana yükseliyor? Hani ben de bunu böyle düşündüm. O öyle olmadığını söyledi. Ama hala
Onların takipleşmesi sana niye yükselsin ki?
e, bana söylüyorlar. Hani acaba konuştular mı, ettiler mi? Hani o da dedim niye bana bu şekilde bir şeyde bulunuyor?
Ha, bunu İlayda yapsa anlarım.
Biz sabah da konuştuk İlayda'yla. Hani sabah da konuşmamıza rağmen burada rahatsız oluyorsan söyle derse ben de bunu yanlış anlarım.
Ha, konuştunuz, kuliste konuştunuz.
Çünkü ben sabah görüyorum, sohbet ediyorum. Hani niye sabah söylemeyeyim ki rahatsız olduğum bir şey olmuş olsa?
Peki bir şey daha sorabilir miyim? Gözde, hani Gözde geldikten sonra dedin ya bana, Gözde'ye yöneldi. Hani
Gözde, hayır ben dedim ki gözlemliyorum. Hani ben de bu evdeyim sonuçta. Dün onunla da hani şeye verildiğinde kötü bir şey demiyor. Bunu söylemeye çalıştım.
evet ama dedin ya hani Gözde'ye yöneldi sen geldikten sonra, öyle bir cümle var. E, seninle ben dedim ki biz karşılıklı iletişim kuruyoruz. Hani dönmüyor diye bir şey yok sonuçta. Tamam ben onu kırmızı odaya çağırmışım ama o da beni çağırmış. Mesajlaşıyoruz. Ben tek kendi kendime mesajlaşmıyorum ya. E, sen de bana dedin ki sen, se, e, sen belli dedin beni işte istiyorlar.
E,
Sen onları istiyorsun dedin ve dedin ki sen Gözde geldikten sonra ya olabilir.
tamam, çünkü sen ilk kırmızı odaya çağırdın. Ben atlamış olmuyorum. Bana atladın dediğin için ben bunu söylüyorum.
Gözde geldikten sonra bak bu cümlemi bitireyim bir. Gözde geldikten sonra Gözde'ye yöneldi dedin. Bu mesele bunu niye bana empoze ettin ve ben de artık öyle düşünmeye başladım.
Ben
Buse'ye sordum. Buse sence dedim Görkem benimle ilgileniyordu da Buse Gözde'ye mi yöneldi dedim salıncakta, hatırlıyor musun?
Yo, nötr dedim yani ilk eşine.
Evet o da nötr dedi. Yani bunu da bana empoze eden sensin.
Yok hayır ben bir şey empoze etmeye çalışmıyorum.
Hatta bunun üstüne Görkem'e de netlik istediğini söyledin.
Direkt söylerdim.
Çünkü eski tanışma yolunda olduğu kız bana diyor ki
Günaydınlaşmada dahi konuşuyorlar gayet. Sen de bunu görüyorsun. Hani bir sıkıntı yoktu düne kadar. Dün Gözde istemiyorum diyene kadar bir sıkıntı yoktu. Hani ben de bu evde yaşıyorum ya.
ama Gözde Görkem'e demiş ki ben senden hoşlanıyorum demiş. Anlaman için daha ne yapmam lazım demiş. Gözde istemiyorum demeden önce.
Hoşlanıyorum demedim ya.
Kucağına mı atlayayım dedi Kırmızı Oda'da illa.
Kucağına mı atlayayım demiş
Yani anla diye.
Hayır
anlaman istiyorsan.
Ya o anlam, o çok farklı bir diyalogtu.
Ya şey işte yani dedim e, sen dedim yani kime dedim Murat mı Mana mı dedim şeyi ona şeye getirdim.
Hayır, yakın davranmadın dedi.
O dedi ki ben dedi senden e, tarafım.
Tamam.
Hatta dedi e, seni çağıracağım bütün ev halkı biliyordu e, dansa.
Aynen emindin dedim dansa.
Yani istemiyor gibi bir durumu yoktu.
Yani senden daha çok hoşlanıyordum yani Murat'la benden nazaran onu söyledi. Ben de birazcık orada anladım hani bir şeyden hani Gözde de netlik bekliyor.
Hı hı.
Çünkü İlayda da netlik bekliyor. Ben de o yüzden artık yani bugün de mesela Gözde'yle ne selamlaştım ne şey yaptım. Çünkü Yok, bu şeye- Tamam, sen bitirdin, eyvallah.
Ben de seninle selamlaşmadım ki. Ben bitirdim zaten dün iletişimi. Aynen.
Sen bitirdin eyvallah. Onu da artık şey yapma çünkü evde bir sürü aday var. Burada on kişi daha var. Gözde'nin de artık şey olmayacağını anladım birlikte.
Hı hı.
Çünkü hem de İlayda'yı da artık kırmak istemedim. Yani çünkü İlayda bu durumda gerçekten kötü bir durumda kalıyor. Hem gidiyorum Gözde'yle konuşuyorum hem İlayda'yla. Ki bir de şu durum var. Ekstra hani kırmızı odaya çağırdı, yok şu odaya çağırdı. Zaten İlayda kırmızı odaya çağırdıktan sonra ben İlayda ile ilgilenmeseydim İlayda ile hiç konuşmazdım. Ki ben de kırmızı odaya çağırmazdım. Böyle bir durum var. Ekstra olarak İlayda'nın ben art niyetli olarak sorduğunu düşünmüyorum e, Aynur'a. Yani işte bozuluyorsan söyle gibisinden. Çünkü gerçekten İlayda böyle şeylere değer veriyor. Yani bu aramıza soğukluk girecekse, arkadaş olamayacaksak Aynur aslında bunu sormak istemiş. Aynur bence altında bir art niyet aramış. Yani böyle kıskançlık gibi ama böyle bir şey yok. İlayda zaten burada Aynur da arkadaş olan.
Aynur'cum çok özür dilerim. Yani hiç olmazsa onlar bana geliyor, sen gidiyorsun. Seni kimse istemiyor diyorsun.
Ben,
Şimdi seni kimse istemiyor burada başka bir şey.
bunlar laflar.
Yani İlayda'nın demek istediği şey.
şu anda sana cevap vermeyeceğim.
Yok, cevap istemiyorum zaten.
Ee, ben- Şöyle.
Tamam atışmayın arkadaşlar artık. Bak ben sıkılmaya başladım.
evet, Ben de onunla hiç muhatap olmak istemiyorum.
Görkem sürekli yok.
İlayda'yla konuşuyorum şu anda,
Yorum yapıyorsun, ben Aynur'a yapmıyordum yorum. Yeter bence.
Atışma, atışma yok kardeşim.
Tamam dostum yeterli.
Adım, Adım geçiyor diye yeter.
Bak dün akşam Twitter'da da gene gönderme yapıyorsun. Yeter Görkem bak.
Bak, bir ses, bir Harbi marbi yok.
Harbiden yeter yani.
Bir sesini yükseltme.
Harbi.
Harbi marbi yok.
Harbi dostum.
Harbi marbi yok kardeşim.
Yeter diyorsan Tamam düzgün yorum yapacaksın.
Adım geçiyor ki yükseliyorum.
Gönderme yapacaksın.
Ben yaparım. Eğer Yaparım kardeşim.
Yapmayacaksın gönderme. Yapmayacaksın.
Yaparım lan. Gel lan o zaman. Gel.
Görkem.
Bırak bırak! Oğlum bırak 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 bırak! Sakin ol.
Hataya yanlışa gitme kanka.
Benim ayağım titriyor.
Titremesin gel.
Vallahi titriyor.
Hayır, bir şey yok.
Ağlarım
Bir şey yok, hayır.
Şey yapma, daha fazla sakin ol.
Bir şey yok.
Kendi, kendi sakinliğini koruyacaksın, mecbursun.
Hayır. üzülme. Bir şey yok.
Benim de başıma bir şey gelecek.
Hayır.
Şu an çok gerildim.
Biz biraz şey oldu da.
Sana bir şey olmaz.
Ben sonradan fark ettim senin serviste olduğunu.
Korkma.
Evet.
Ama benim de burama geldi.
Bana bak.
Tamam.
Korkma bir şey yok.
Tamam sen de girme.
Tamam. Herkes üstüne geliyordu o yüzden.
Tamam biliyorum. Ama sen biliyorsun. Benim öyle bir şey amaçlamadım.
Biliyorum.
Bu algıyı kendilerine yaratmak istedik.
Biliyorum.
Kime? Ona onun gibi cevap verme. Sen zaten kötü bile.
Tamam.
O onu istiyor şu an.
Arkadaşlar sizin bu yaşananlarla ilgili elbette ki aranızda bir gerginlik var. Bu gerginliği sosyal medyadan da takip ediyoruz. Ee, bununla ilgili sanırım gereken uyarıları almışsınız. Ee, bu manada birbirinizi tahrik edecek, dışarıdaki meseleyi köpürtüp burayı şişirecek, buranın gerginliğini, atmosferini bozacak e, hamleler yapmanız elbette ki doğru değil. Ee, <clears throat> ama bu böyle yapılıyor diye de burada gerginlik çıkartmak, yani konuya dahil olurken gerginlik seviyesiyle girmek de doğru değil belki. Aynur'u korumaya çalıştığını anlıyorum. Ee, ama bu aşamada konuşulan İlayda ve Görkem'ken biraz da bakmak gerekir mi acaba? Yani acaba onu da kışkırtan bir şey var mı burada? Ya da karşılıklı yapıyor musunuz bunu acaba diye de sormak lazım diye düşünüyorum. Çünkü e, yani Görkem'i, daha doğrusu Aynur'da bitiyor diye düşünüyorum bu iş. Bunun dengesini nasıl kuracaksın bilmiyorum Aynur'cum.
Ee, Ben hiçbir şekilde kışkırtmaya dayalı bir şey attığımı düşünmüyorum. Ben tamamen kendi adıma açıklama yapmadığım.
Sen şikayetini bildiriyor olman zaten Berke için bir kışkırma sebebi olduğu için. Anladın mı? Yani böyle bir zor, dar, oradan gel, bak yine böyle yaptı, şöyle oldu falanlar konuşuldukça Berke doluyor zaten yani.
Hayır hayır biz Berke'yle konuşup hayır, benimle konuşmasını istemiyorum. Hani İlayda'yla bizim problemimiz olmuş oldu sabah. Onun oradan benimle münakaşaya girmesini istemediğim için bunu söyledim. O da dedi ki dünkü tweet'e de karşılık. Yani ben tweet atıyorum. sekiz on dakika sonra duruyor, o da tweet atıyor falan ve benim Twitter'ım yeni, daha iki tane tweetim var.
Hı hı.
Yani gerçekten
Konuşmaya karar verdiğin bir tweet attın en sonunda.
kendimle alakalı bu arada, kimsenin ne kaşının üzerinde gözü var öyle bir şey değil.
Evet.
Tamamen kendimi açıklamak adına.
Hı hı.
Ona rağmen bir şey yazıyor. Hani o kadar empoze etmiş ki insanlara büyük bir aşk olduğunu. Hani acı çeken erkek profiline de kendini öyle bir alıştırmış ve bundan hala nemalanmaya çalışıyor. Ve bu beni rahatsız ediyor. O yüzden evin içinde olabildiğince onunla, onunla ilgili olan şeylere girmemeye çalıştığım için benimle münakaşaya girme diyorum burada.
Peki. Ee, şimdi burada da yani bu tanımaya çalıştığınız süreci hazmetmeye çalışan bir Berke var yanında ve şu anda onunla, onunla arkadaşça artık yani onun ta- tanımı sizi ilgilendiriyor. Buradan baktığımızda ufak ufak bir tanıma yoluna gidiliyor gibi.
Hı hı.
Ee, dolayısıyla senin burada söylediğin her şey onun yükselmesine sebep olup aynı zamanda e, onu bu noktalara getirebilecek bir şey ve sen de bunun farkındasın aslında. Evet Berke.
Öykü Hanım, öncelikli olarak şunu söylemek istiyorum. Aynur'un herhangi bir açıdan bir gönderme yaptığını, bir işte kötü göstermeye çalıştığını düşünmüyorum. Sonuna kadar güveniyorum.
Hı.
Asıl söylemek istediğim şey şu. Ben Görkem'le Aynur görüşürken Siz mesela Aynur'a benle alakalı bir şey sorduğunuz zaman ben Aynur'a laf atmıyordum. Konuşmak istemiyorum Öykü Hanım bu konu hakkında diyordum.
Evet, gayet saygılı geçirdin o süreci, evet.
Saygımı, baş şapkamı önüme koyuyordum, sessiz kalıyordum.
Hı hı.
Ama ikidir, üçtür oluyor. Dün akşamki tweetten sonra Görkem'in atmış olduğu tweet'i görüyorum mesela. Sabah geldiğimde söyledim de yine tweet atmışsın, gönderme yapmışsın. Bak yasak da geldi, niye yaptın dedim. Ondan sonra işte bölüm bölüm ilerliyorum artık dedi. E şimdi geldik burada e, benim görüştüğümü biliyor. E, benim görüştüğüme saygı duyması gerekiyor. Çünkü ben e, o görüşürken hiçbir şekilde konulara dahil olmadım. Bir kişi varsa dahil oldu, saygısızlık yaptı diye.
Ben özellikle bu durumdan dolayı seni tebrik etmiştim zaten.
Hiçbir şekilde bu oldu. Şimdi ben diyorum ki yapma, yaparım ben istediğimi diyor. E yapma diyorum bak rica yaparım diyor. Ondan sonra yükseliyoruz. Ben yine saygısızlık yapmıyorum ama saygısızlıkla karşılanıyorum.
Ay şöyle, senin İlayda ile Aynur arasında konuşurken sen konuya girdin ya.
Öykü Hanım ben Aynur'a e, işte bir fesatlık yapıyor tarzında yorum yaptığı için dedim bakın lütfen atışmayın.
Evet. Ee, kıskançlık dediği için o sinir oldu.
Hoşuma gitmiyor artık dedim. Evet. Çünkü ben biliyorum kıskanmadığını.
Benim hiçbir şekilde ona dair öyle bir hissim yok.
Kıskançlık dedim mi ben?
Evet dedim.
Ben hatırlamıyorum.
O tarz cümleler geçtiği için ona bir
Kıskançlık dediğimi düşünmüyorum.
Hala konuş, tamam cevap
şey tamam yok yok sorun
Ben sadece
verme.
sıkıntı yok.
ortadaki yapılan saygısızlığa müdahale ettim. Ne A kişisi olur ne B kişisi.
İlayda ile ilgili konuşuyordu.
Evet.
Yok Öykü Hanım.
Ne hiçbir A kişisi hakkında yorum
Hayır hayır.
Aynur'a yönelik bir
yapmadım.
Orada onu dedi Öykü Hanım.
kelimeler kullandığı için ben sadece.
Ki ben burada herhangi biri olsaydı da bu yapılan saygısızlığa karşı girerdim. Ekstra İlayda olduğu için konuya girdim. Yani A kişisiyle herhangi bir ilgim yok. Yani B kişisine zaten saygısızlık o konuda da düşünmesin.
Twitter dili.
Bunu söylüyorum. Sadece zaten ben de konuşmuyorum kendisiyle. Konuşacak bir durumumuz da yok. Zaten bunu e, Berke'ye de söyledim. Ne dedim? Onunla konuşurum dedim. Ne muhatap olurum. Aranızdaki ilişki dedim. Sizi ilgilendirir. Ben sadece benim de e, hem değer verdiğim bir kadın olduğu için, İlayda meselesi olduğu için girdim konuya. Yani yoksa a, bu hanımefendi eğer konuya hiç dahil olmasaydı, bir saygısızlık yapmasaydı ben zaten girmezdim. Yani normal bir şekilde ortada saygı çerçevesi bir atışma olsaydı ben zaten hiç umurumda olmaz söylerdim yani.
Şundan bahsediyorum ben de Öykü Hanım.
Saygısızlık olmasaydı girmezdim yani.
Ah, aldım aldım.
Bu, rahat olabilirsin yani Berke.
Ben sana diyorum ki e, işte Aynur'a sanki kıskanıyormuş gibi e, cümleler kullandığın, sanki seni kıskanıyormuş gibi konuştuğun için böyle bir atışma yaratmaya başlıyormuşsun gibi hissettiğim için.
Yok öyle bir durum yok. Sadece ortadaki saygısızlığa yok. Atışma matışma yok. Yok. Ortada bir saygısızlığa yapılmış bir tahammülüm yok. Sadece bunu dile getirdim. Hanımefendi de çok dikkat ediyorsa saygı çerçevesinde kızlara
E,
Ama işte
yanaşsın. O kadar.
saygıdan bahsedip beğendiği şeyler küfürlü beyefendi. Beyefendi de diyemeyeceğim ama küfürlü şeyleri beğeniyor kendisi. Burada saygıdan bahsedecek en son kişi o.
Çok hassas cümlelerinizi seçmeniz gerekiyor aynı. Bak şundan bahsediyorum işte, anladın
E, çünkü o beğeniyor.
Yani.
mı? Yani burada birebir gene diyalog kuruyorsun, birbirinize laf
Hala bile laf atıyor mesela böyle.
Hayır, saygıdan bahsediyor.
atıyorsunuz yani. Tamam evet ama yani
Buna size açıklıyorum. Öykü Hanım, onu açıklayabileceğim bir şey yok. Ben onu duymuyorum zaten.
Yani böyle bile hala laf ediyor.
e, gidiyor ama işte ya kendinizi ifade
Hala Berke bile uyarmıyor mesela.
Abi ben beni suçlu çıkarmaya
ediyormuş gibi yapıp birbirinizle didişiyorsunuz.
Ben didişmiyorum.
Sıkıntı bu zaten.
çalışılıyor şu an ya.
Didişen taraf o.
Ha, senin de tweetlerin öyle Görkem.
Yani ya benim tweetlerim falan hiçbir alakası yok. O bölüme göre gittim Berke'ye de sabah söyledim. Bundan sonra hiçbir spoiler falan da vermeyeceğimi söyledim.
Yok öyle.
Bölümde olduğu için Berke'ye de söyledim. O da bunu biliyor. Hala da saygısızlık yapan taraf Aynur. Berke'den de sadece rica ettiğim konu şu. Yok beyefendi bile değil, yok şey falan değil. Ben de o zaman burada neler neler konuşurum. Benim saygıma ters.
Tamam.
şimdi Şununla ilgili söyleyeceğim.
Tamam.
Öykü Hanım, bölüm bölüm bile gidilse sonuç olarak bize söylenen kimseye yönelik bir e, tweet atılmasın. Kimseye hani böyle uyandıracak bir tweet açılmasın.
E çünkü açık veriyorsunuz, bilgi veriyorsunuz, paylaşıyorsunuz.
İşte ben de bundan söylüyorum. Mesela plan şu, işte ben arkadaşlarına kötü o da ben kötü gözüksün.
Hani bak görün daha, sen de yapıyorsun bunu.
Misal veriyorum.
Bak görün neler yaşayacaksınız, güzel
Evet.
Öykü Hanım izin...
günler gelecek falan.
E,
Siz de yapıyorsunuz.
Evet.
ben birini kötü gösterecek şekilde yapmıyorum. Ben kendim güzel şeyler yaşayacağımı izleyeceksiniz diyorum.
Ama gene programla alakalı yasaklanmasının sebebi bu.
Yani
O ona laf söylüyor. Size özel bir şey değil yani.
Berke'nin her attığı şey bana geliyor.
Ben de o...
Sanki bana söylemiş oluyor Berke'nin her attığı şey.
İşte ben Öykü Hanım ben de o zaman şöyle bir tweet atayım. Misal veriyorum. Yasaklandıktan sonra. İşte görürsünüz insanlar nasıl daldan dala atlıyor, ne ses kayıtları çıkıyor. Misal veriyorum planlar yapılıyor arkada. Ama ben böyle bir şey yapmıyorum hiçbir zaman. Kendim mutlu olacağımı insanlara söylemeye çalışıyorum. Asla böyle bir saygısızlık yapmıyorum.
Tamam, velhasıl sonuçta karşılıklı olarak bunu bitirmeniz gerekiyor.
Yasaklandığı için.
Hak, haklı olarak kitlelerinizi yönlendirmek istiyorsunuz ama burada ağırlıklı olarak Görkem bunu manipüle ederek
Ben zaten bitirdim.
Benim Berke'yle bir problemim yok zaten.
yapıyorsun.
Hala daha konuşurken de üstten konuşan bir hanımefendi var.
Peki.
Ne oldu?
Evet, sirenimiz geldi arkadaşlar.
Ne olacak?
Evet, bir elememiz var.
Bir erkek.
Gelen var ve bir de veda edeceğimiz var. Evet, erkeklerden bir yarış.
Erkeklerden.